Cumhurbaşkanımızın geçen gün Hatay depreminin birinci yıl dönümünde yaptığı açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Çok talihsiz bir açıklama oldu, değil mi?
Evet.
Evet, talihsiz bir açıklama. Yani bence saçma bir şey oldu ama demek ki bundan sonra daha da CHP'ye vereceğiz yani. Teslim etmeyeceğiz.
Eyvallah.
İzmir'i teslim etmeyeceğiz en azından.
Eyvallah.
Böyle. Yani
Nasıl bir etki yaratır bu seçimlerde AKP seçmenini de etkiler mi? Cumhurbaşkanı'nın bu çıkışı?
etkilemez. Ama onlar da onu seviyor. Onun seçmen kitlesi de böyle ayrıştırmayı çok seviyor yani.
Eyvallah.
Birlik olalım değil, daha böyle ayrı ayrı kalalım ki daha böyle kavgacı bir tutumdalar.
Ya.
Yani elini açmıyor, yumruk yapıyor hep.
Ya.
Aslı anlaşılacak, her şey çözülecek.
Değil mi?
Güzelim ülkede her şey çözülür.
Ya.
Ama böyle yani maalesef.
Eyvallah.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ ol. Hoşça kal.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Nereden takip edeceksiniz?
Vallahi abi açık söyleyeyim, pek siyaseti arkadaş ortamında bile yapmıyorum. Burada da yapmayı tercih etmiyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Devletimiz var olsun, milletimiz var olsun. Bu kadar söyleyeyim şimdilik.
Eyvallah, sağ ol.
İyi günler.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Nereden takip edeceksiniz? Eyvallah. Abi Cumhurbaşkanımızın depremin birinci yıl dönümünde Hatay'da yaptığı açıklamayı nasıl değerlendiriyorsun?
Çok güzel. Cumhurbaşkanımız ne diyorsa doğrudur.
Diyorsun.
Başka bir şey de içeri yatsınlar. <laughs> Değil.
Seçmende nasıl bir etki yarattı abi bu?
Seçmende ne yaratacak bu millet ne diyorsa haklı diyor. Yani dahası var mı ya? Millet vergi veriyor, onu ödüyor, bunu ödüyor. Bu askerlik yapıyor bu millet her yerine şeyi. Ondan sonra bölgelerde ayrımcılık yap. Olur mu öyle şey?
Eyvallah. Olmaz abi.
Olmaz tabii. Ben olsam o bölgedeki insanların vergi de vermem. Niye vergi veriyor?
Nasıl vermeyeceksin abi?
Ya eşek gibi vereceksin de <laughs> yani.
Bu şartlarda. Yani <laughs> nasıl vermeyeceksin yani?
Yani netice o.
Evet. Yani hak etmediğimiz vergileri ödedik hocam. Motorlu taşıtlar vergisi ödemek zorunluluğu var mıydı bizde?
Aynen öyle. Hayır, yok canım, onu da ödüyoruz, her şeyi ödüyoruz.
Yoktu. Yani
Emlak vergisi, o vergisi, bu vergisi, nefes alma vergisi, her şeyi ödüyoruz.
evet. Değil mi?
Tabii ya, sen Hatay'daki insanlar ayrı bir insan mı?
Aynen öyle. Evet. Maalesef öyle.
Yazık, insanların halini gördük.
Aynen. Değil mi? Aynen öyle.
Aynen öyle, gel kardeşim sen bununla röportaj yap. <laughs>
Yerel seçimlerde ne olur? Yani seçmen
Ya olacak şey mi? Bu millet balık hafızalı, yine aynı vatandaş kazanır. Bitti. İstanbul'a neler yapıyorlar gördün mü? Bu millet İstanbul'da neler yapıyorlar? Bir herkesi şeye karşı yaptılar.
İmamoğlu'na karşı.
İmamoğlu'na baksana, Met'te yeni bir aday çıkardı, vazgeçti.
Dem.
Met'tem neysem yani, Hadep.
Hadi eyvallah. Sağ ol babacığım.
Bak, bu arkadaşlardan da alsan ya. Bak, bunlar.
Tamam babacığım. Sağ ol.
<laughs>
Teşekkür ederim.